Bu dilden firar eden her söz yaydan çıkmış ok gibi. Sözler bazen bir hazine, bazen dermansız bir dert tipi. Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz. Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Aklımın ipinin ucu da kaçmış. Timsah katreleri boşalsın. Bir iki damla hiç değersiz. Üzün ve kaderin pençesinde bir dev. Namı değersiz. Gece gündüz ömürden yontar. Dünya dönmez yaremsiz. Bugün ömür yarım gün. Serbest kalsın fikrim. Senin tozlarını silemez tenimden ellerim. Varlık ruh.
Evet. Canavar. Hepiniz hoş geldiniz. Ve artık canavar ve herkesi korkutmak için herkesi varız.